Kolay gelsin abla.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tavayı verin, buna koyayım.
Verelim.
Hayırlı olsun.
O pişti mi? Maşallah maşallah.
Ne hayırlı olsun.
Ne?
Ne hayırlı olsun.
Senin de güzelmiş.
Ne hayırlı olsun. Kılıf mı?
He.
Ha, sağ ol.
Bana da alsaydın ya.
Sen lazer makinesi var mı?
İçi Samsung onun.
Hı?
İçi Samsung telefon. Neden aldım biliyor musun? Şu menüden. Samsung menüsü.
Berat, lazer makinesi var mı?
Acaba.